Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. RoyalGNB kanalından iyi günler diliyorum. Bugün Rise Online mı yoksa Knight Online mı? Arasındaki farklar neler? Hangisini tercih etmeliyiz? Yeni bir seriye başlayacağız. Hangisinde başlayalım diye ee, birkaç sohbet, muhabbet edeceğiz. Öncelikle bildiğiniz üzere Knight Online yıllardır oynadığımız bir oyun. Rise Online ise official olarak yeni açılacak Türk yapımcılara sahip bir oyun. Şimdi ben Rise Online'ı biraz oynadım. altmış beş levele kadar geldim. Şimdi gördüğüm, yani olan değil, benim gördüğüm farkları, iyilikleri, e, eksileri, artıları, bunları beraberce bir konuşalım istedim. Genel olarak baktığımız zaman Knight Online'ın grafiklerine aşinayız ve alışmışız. Ne kadar güçlü grafiklere sahip olmasa da yılların verdiği bir alışkanlık söz konusu. E biz e, o yüzden Rise Online'a biraz garip bakmamız normal. Ben de ilk başta mesela çok garipsedim. Lakin sonrasında gerçekten alıştım. Farklardan şöyle başlayalım. Ben okçuyum. Asas'a dönmek istiyorum. Skill sıfırlamak istiyorum. Ne yapıyorum? Buradan War Premium'a geçiyorum. Geliyorum buradan. Yani buraya yürümem gerekiyor. Buraya geliyorum. Buradan skill point hop sıfırla diyorum ve sıfırlıyorum. Değil mi? Burada böyle. Peki Rise Online'da nasıl? Rise Online'da şimdi geldik. Mesela canavar keseceğiz. Ulan baktık kesemiyoruz anasını satayım. Asasız. E ne yapalım? Archer'a dönelim diye. Buradan hiçbir yere gitmeden, sağa sola bir yere gitmeden puanı sıfırla diyoruz. Mesela X Premium dediğimiz X Premium burada da. Aynı şekilde Battle Premium, War Premium. İki çarda da Switch bire var. Burada hem X Premium'da hem de Battle Premium'da skill'leri ücretsiz olarak sıfırlayabiliyoruz. Buradan puanı sıfırla diyoruz. Hop sıfırladık, bitti. Gitti bitti. Buradan istediğimize kasabiliyoruz. Bildiğimiz üzere okçuda en çok kullanılan üçlü beşli kombosu var. Şöyle gösterelim. Üçlü beşli kombosu çoğumuzun bildiği şekilde bu şekilde veya şöyle yapılabiliyor. Bunu mouse kullanarak bildiğiniz üzere daha farklı şekillerde de yapılıyor. Özet olarak üçlü beşli kombomuz bu şekilde Knight Online'da. Rise Online'da da şöyle okçuya döndüm. Elimize okumuzu takalım. Şöyle üçlü beşli kombomuzu şu şekilde bir göstereyim. Şunu üç dörde alalım, öyle alışmışız. Bu da bu şekilde gayet tatmin edici, gayet güzel bir şekilde patküt patküt Bakın seriliğe yapabiliyoruz. Minörümüz biliyorsunuz ki bir asas için, okçu için çok önemli. Şimdi minörü burada bastığımız zaman gördüğünüz gibi bunun belirli bir hızı var. Yani bunu ben benim gördüğüm şey bunlar, ne kadar doğrudur bilmiyorum. Ama doğru olduğunu düşünüyorum. Buna e, mouse'la tıklattığınız e, o yapan arkadaşlarla normal eliyle yapan arkadaşlar arasında Rise Online'da bir fark yok. Minör olayında biliyorsunuz bazıları yedi sekize koyar, bazıları sağ tıka koyar. yedi sekize koyanlar da elleriyle nasıl basıyor bilmiyorum. Biraz zor ama basıyor adamlar, helal olsun. Şimdi saniyede örnek veriyorum. Elimizle sağ tıkla on tane basabiliyorsak veyahut işte elimizle on tane basabiliyorsak bazı şeylerle bu işte saniyede yirmi kere basılıyor. Değil mi? Tak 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 diye basıyor taramalı tüfek gibi. Şimdi Rise Online'da öyle bir şey yok benim gördüğüm kadarıyla. Hani varsa da çok fark edeceğini ben şahsen düşünmüyorum. Çünkü orada sağ tıkla da işte elle de veya başka bir şeyle de bastığımız minör sayısı hemen hemen birbirine eşit, çok bir fark yok. Başka bir örnek benim çok hoşuma gitti. Yani tabii ki biz haritayı ezberledik Knight Online'da, lakin yeni başlayacak olan insanlar için örnek veriyorum, Bandicoot görevi şöyle alıyoruz. Burada çıkıyor. Bakıyoruz. Nerede bu? Şöyle takip edelim diyoruz. Ulan harita gitti. Ulan şöyle alsak şöyle yapsak yine harita gitti. Bunun bir taktiği vardı ama bu şekilde şöyle pıytı pıytı gidip e, bunu buradan oklarla takip edip bulabiliyoruz. Ama biraz sıkıntılı bir durum. Özellikle C Z chat yapanlar bilir. Tıklayıp bulmak vesaire biraz bizi uğraştırırdı. Rise Online'da ise görevi gittik aldık. Burada mesela bir başlangıç paketi görevi var. Mesela bu başlangıç paketi görevinden şurada bir pusula var. Bakın bu pusulaya tıkladığınız zaman gitmemiz gereken yeri bize gösterip kendi kendine hiç, ben hiçbir şeye dokunmadan kendi kendine gidiyor. İşte canavar olacak diyelim. Şu an burada görev bulamadım. Tıklıyorsunuz. Kendi kendine sizi canavara götürüyor. Oyunda genel olarak herkesin yaptığı bir şey var. Buradan gelip Draki'mize giriyoruz. Şuraya geldik. Draki'ye buradan tıklıyoruz. Draki'mize girdik. Burada biliyorsunuz D C Premium'la Weapon e, Breaker atıyor. Ayrıyetten Shell atabiliyor. E, ayrıyetten Old Super Draki Box atabiliyor. Böyle böyle şeyleri var. Şimdi burada gördüğüm farklardan biri mesela şöyle diyeyim size. Burada mesela ölelim.
Evet, vurun bana. Ulan videoda olmasa iki tane vururlar, ölürüz. Videodayız diye ölmüyoruz. Vurun da mübarekler. Evet, şimdi burada mesela öldük değil mi? Ne oldu? Ne oldu? Adam öldü. Bitti. Yani burada şimdi diyor ki sen diyor öldün, seni diyor tavuğuna ışınlıyoruz diyor. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz diyor. Rise Online'ın Draki sisteminde şöyle bir şey var. Buradan maceraya tıklıyoruz. Zindan, burada Draki dediğimiz olay zindan. Burada da seçenekler var. Mesela solo zindan. Bizim Draki gibi giriyoruz. Hadi Allah'a emanet vuruyoruz. Burada Weapon Breaker değil. Burada bu ödüllerin hepsi çıkabiliyor. Sonunda bir tane boss var özellikle. Boss'u kestiğiniz zaman çıkabiliyor. Normal avlandığınız zaman bunlar çıkmıyor ama oradan da bazı şu silahlar falan çıkabiliyor. Ben bir iki tane denk geldim. Ve buradan zorluk seviyeleri var. Mesela easy dediğimiz en düşük yüz exp, yüz gold bonus veriyor. İşte hard'a geçtiğimiz zaman yüz yirmi yüz. İşte buradan hell var. Cehennem, buna geçtiğimiz zaman exp bonusu artıyor. Bir de ölüm var. Bu herhalde ölüm ölümüne yani. Buraya bilmiyorum, hiç girmedim. Fena güçlü olabilir canavarlar. Ayrıca grup zindan var. Buna da sekiz kişi giriyorsunuz. Şahsen daha önce hiç girmedim. Burada da sekiz kişi bildiğiniz draki yapıyorsunuz. Buradan da ödüller alabiliyorsunuz ve exp alabiliyorsunuz. Ayrıca klan zindan var. Klan zindanı hiç bilmiyorum, tecrübe etmedim. Buraya da klanla girebiliyorsunuz. Bu çeşitli ödüllerin sahibi olabiliyorsunuz. Knight Online'da üç kere girebiliyoruz zindanlara. Rise Online'da da günde iki tane hak sunuyor bize. Şu an ben haklarımı doldurduğum için giremiyorum. Burada ölseniz de bir şey olmuyor. Baştan doğuyorsunuz. Tekrar devam ediyorsunuz. Bu zindanı da sizlere gösteririm. Knight Online'da Ronakland haritasına geçtik. Burada farm atacağız. Gideceğiz en sağlam slotta. Mesela burada şu anda en iyi bırakan slotlar Boro slotu. Boro slotuna gidiyoruz. Boro slotuna geldik. E Boro slotunu dönüyorlar. E Balrog'a gidelim. Kimseye kapışmadan Balrog'a dönüyorlar. Bunları kimlerin döndüklerini biliyorsunuz. İttifak sistemi var. Ben sisteme karşı mıyım? Değilim. Ben de ittifakta bulundum zamanında. Yani bir düzen olarak görmüştüm. Lakin normal ittifakta olmayan biri burada kasamıyor dostlar. Rise Online'da böyle bir sistem yok. Rise Online'da eğer ittifak yaparsanız ban yiyorsunuz. Ve normal ban yemiyorsunuz. Mesela bu klan burada farm atıyor. Klan ban yiyorsunuz eğer ittifak yaptıysanız. Yani klanı tamamen banlıyor adamlar.
Ya tabii buna bir şey bula-, bulunabilir mi? Bilmiyorum. Bulunabilir sanırım. Ama oyun gerçekten o konuda ilgili. Anında hiç affı olmadan klan banı çakıyor dostlar. Şundan da bahsedelim. Mesela ben şu an P birdeyim. E, pazardan bir şey alacağım. Ya da bir arkadaşım orada ya da bir şey. Ben buradan P ikiye P üçe geçmek istiyorum. Nasıl geçeceğim? Alt F dört exit, tekrar oyuna girip, e, buradan tekrar oyuna girip bire ikiye geçeceğim. Sıra sayacak vesaire vesaire. Rise Online'da bu durum şöyle. Şuradan premium değiştirdiğimiz yerden Dorion burası. Dorion bir, iki, üç, dört. dört tane yer var. Buradan Dorion üç diyoruz. Dorion üçe geçiyor. Oyundan çıkıp tekrar girmemize gerek kalmadan Dorion üçe buradan tak diye geçtik. Bence bu da çok güzel, faydalı, harika, mükemmel bir özellik olmuş. Şöyle bir fark da sohbet kısmında biliyorsunuz all chat, Soğut'tan daha uzak yerlere, partiye, klana, alt klana. Bu Noah sistemi vardı. elli bir levellerin yazabildiği yer. Şimdi Rise Online'da bu sistemi şu şekilde yaptılar. Bir hepsi var. Yani bütün bölgendeki yazışmaları görebiliyorsunuz. İşte buradan insanlar işte altmış dört Mage'yim, Rovlu veya elle parti arıyorum. İşte Arkdemon görevi olan P M. Buradan bu şekilde irtibata geçebiliyoruz. Buradan bölgemiz içinde klan, parti, global. Hani bütün her yeri buradan görebiliyorsunuz. Bu global olayı da bence güzel olmuş. Knight Online'da her zaman istediğimiz, lakin hiçbir zaman olmayan burada Genie açık görüyorsunuz. C Z'de Genie olayı. Bu Rise Online'da yok. C Z'de, e, Genie açılmıyor. Ayrıyetten P birde genel olarak yani oradaki birinci serverda hiçbir şekilde Genie açılmıyor. Yani slotlarda da açılmıyor. Slotlarda Genie'yi açamıyorsunuz bir de. Mesela görev yapacaksınız. Gidiyoruz bir yere. Full dolu Genie'li insanlar var. E, Rise'da öyle değil. P bire koymamış adamlar. Ya bizim Knight Online'da şikayet ettiğimiz çoğu şeyi adamlar aslında bir çözüm bularak engellemişler. Zaten benim Rise Online'a, e, bu kadar sevme olayım bu. Yani ilgileniyorlar dostlar. Bizim şikayetimiz olduğu zaman adamlar ilgileniyor. İşte biz aktardık, işte ilettik, bekliyoruz demiyor. Adamlar bir sorunla gelmişler. Arada aracı yok. Tamamen kendileri. Yani siz gidip Knight Online'da biz bir G M'ye vesaire birine eğer ulaşabilirseniz ola ki diyorsunuz ki işte şöyle şöyle bir sorun var. Tamam, biz iletiyoruz. Rise Online'da söylüyorsun işte böyle böyle bir sorun var. Üzerinde çalışıyoruz cevabı alıyorsunuz. E, bu da benim için gerçekten çok önemli bir faktör.
Genie sistemi de biraz çözmesi zaman istiyor. Biraz farklı ama çözebiliriz yani. Buradan ne kadar günde iki saat zaten free veriyor premiumunuz varsa. Buradan şöyle bir şey yapmışlar. yirmi dört saatlik bir sistem yok. Ne kadar olursa olsun, ne kadar para versen de yirmi üç saatin üstüne çıkamıyorsun. yirmi üç saat Genie'ye burada row dediğimizi açabiliyorsunuz. Row sistemi gerçekten vurma konusunda güzel vuruyor. Knight Online gibi değil. Patır kütür vuruyor. Böyle mafya slotlarını engellemek amacıyla böyle yirmi üç saat yapmışlar. Şimdi baktığımız zaman biz Knight Online'da alıştık. Hani diyoruz ki ulan ne kadar önlem alsak da adamlar işte bir çözüm buluyor. İşte Cosper'lar, zartlar, zurtlar bir çözüm buluyor. E, biz Knight'ta alıştık ama hani Cosper olsa da bir şey olmuyor. Onlar fark edene kadar, ama burada öyle değil. Burada fark ediyorlar, bakıyorlar, ilgileniyorlar, takip ediyorlar. Bir şey yazıyorsunuz, gidip bakıyorlar yani. Hani adamlar böyle hiç umursamamazlık yapmıyor. E şurada Kos var, hadi bakalım. Zaten Discord'dan vesaire ilgileri de çok fazla. E bu konuda da ben çok başarılı gördüm. Knight Online bizim için çok farklı bir oyun. Çocukluğumuz, anılarımız, yani anlatılmaz şeyler yaşadık bu oyunda. Zaten Knight Online biliyorsunuz bırakılmaz, ara, ara verilir. Ben Rise Online'ı destekliyorum. Niye destekliyorum? Öncelikle bir Türk oyunu. Ayrıyetten Knight Online'da bildiğiniz üzere bizle ilgilenmiyorlar. Gerçekten oyuna karşı bir ilgisizlik mevcut. Kosp çok fazla. Yani kitle, değişik bir kitle var. Rise Online'da bu konuda kitleyi de ben hani beğendim yani. Gerçekten bir güzel bir kitlesi var şu anlık. Ayrıyetten şöyle bir şey var. Kosp vesaire gerçekten yok ve engellemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Biz Rise Online'a benim geçeceğim mi geçmeyeceğim mi pek bilmiyorum. Şu an tam karar veremedim. Lakin büyük ihtimal geçeceğim. En azından bir deneyeceğim yani. Knight Online'a da bir tepki olarak görüyorum bunu. Knight Online'da bir kendine bir baksın, desin ki ya ben bir şey yanlış yapıyorum. Hani bir yanlış yapıyor, bizi oyuna o kadar bağımlı görüyor ki ben ne yaparsam yapayım hiç ilgilenmesem de bunlar bu oyunu oynayacaklar. Bunlar bu oyunu oynayacaklar, keşini çekecekler. Aa, öyle bir şey yok arkadaşlar. Tepki vereceğiz ki karşılığında bir şey alalım yani, öyle değil mi? Öyle öyle bir yan gelme yatma mı var kardeşim, biz bize bir şeyler yapın ya. Allah Allah, biz bu oyunu oynuyorsak hakkını verin yani. Evet, öldük. Canımız sağ olsun. Böyle kalkalım, tavuğunda duralım.
Knight Online'la Rise Online'ı gerçekten kıyaslamamak lazım aslında. Hani Rise Online'a farklı bir oyun olarak bakalım. Devamlılık sürecinde de şöyle diyeyim. Biliyorsunuz Rise Online çoğu yayıncıyla vesaire anlaşmalar yaptılar. Birçok yayıncıyı çektiler ve yeni kitlelere de ulaştılar. Knight Online'a Z kuşağı dediğimiz kısım pek ilgi alaka göstermiyor, oynamıyor. Lakin Rise Online'ı oynayabileceklerini düşünüyorum. E bu da bizim için güzel. Şimdi ister istemez benim içimde, şahsen sizin içinizde var mı bilmiyorum. Kafamda şu düşünceler vardı. Hani ulan Knight Online, işte yaşlarımız büyüyor. İşte oynayan kitle belli. Bunu yirmi yaşı altında oynayan yok. Hani bundan on sene yirmi sene sonra ne olacak? Bu oyun gidecek mi? Diye bir dert içerisindeydim. Lakin Rise Online'a yeni dostlarımız, arkadaşlarımız da, kardeşlerimiz de başlayacak. E, biz de elimizden geldiğince onlara tabii ki destek olup oyunu öğretmeye çalışacağız. Rise Online'a farklı bir oyun olarak bakabilirsiniz. Knight Online'a yerini tabii ki tutmaz. O oyun olarak tutsa da anılar olarak tutmaz, geçmiş olarak tutmaz. Biz istiyoruz ki oyun oynarken zevk alalım, mutlu olalım, memnun olalım, hayatın stresini burada atabilelim. Biz oyun oynarken stres olmak istemiyoruz. Biz stresimizi atmak istiyoruz. Bunun için de bizle ilgilenilsin istiyoruz. İlgilenmediği takdirde de biz Rise Online'a geçiyoruz. Rise Online'da artık hayırlısı diyelim. İnşallah güzel sonuçlar olur. İnşallah güzel şeyler olur. Ben elimden geldiğince size gördüğüm bir takım farkları anlatmaya çalıştım. E tabii ki oyuna, Rise Online'a çok hakim değilim. E, hakim olduğum kadarıyla diyelim. Yorumlarda belirtebilirsiniz. İşte bakın şöyle şeyler de var. Gerçekten bu konuda birbirimize yardımcı olalım. E, herkesin içinde bir korku var. Ben onu hissediyorum. Hani Knight Online ulan çocukluğumuzun oyunu arkadaşlar. Bu oyun bitmez yani. Öyle bir şey yok. Oyun her zaman devam edecek. Lakin biz bu oyuna tepki koymazsak bu şekilde devam edecek. Kosp artacak, şu olacak. Geçmiş dönemleri hatırlarsınız nasıl kosplar vardı. Ona doğru gidiyor oyun. Biz de elimizden geldiğince bir şeyler yapacağız. Paramızı kasalım, şey yapalıma bakarsak olmaz. Altın yumurta misali. Altın yumurtluyor, yumurtluyor. O keselim onu da alalım altınların hepsini. Öyle bir şey yok yani. Kestiğin an altın vermeyi bırakır. E biz de elimizden geldiğince geliştirilmesine katkı sağlamayı düşünüyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, beğenirseniz hoşuma gider. Abone olursanız çok çok hoşuma gider. E bundan sonra dediğim gibi tam karar vermedim. E, ama büyük ihtimal Rise Online'a geçip oradan bir seri yapmayı düşünüyorum. E, Knight Online bırakılmaz, ara verilir. Bunu da söyleyeyim.
Yorumlarda da belirtirseniz işte şöyle farklar da var, böyle farklar da var, şu var, bu var. E, Güzel olur, hoş olur. Birbirimizle bir beyin fırtınası yaparız. Kendinize iyi bakın. En yakın zamanda görüşmek üzere sevgili dostlar.